Merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kuzeyden sohbetler. Kuzeyden aksiyon filmlerimi sunacağım sizlere. Ondan sonra Quantum Break toplantısına gitmiştim geçenlerde. Dawson Caddesi'ne gittim. Dawson Caddesi'nde çingene biri var. Çingene biri var, böyle çiçek satıyor. Gelmiş böyle yanıma gelmiş böyle kıvırıyor mıvırıyor bana. Lan dedim kendine gel, götün başın oynamasın lan, kendine gel. Ondan sonra tamam mı? Atena'ya ork avlamaya gittim. Ork avlamak için Voktava aldım. Harlem'e gittim. Harlem Market'tan, marketin içinden Voktava yağmaladım. Voktava'yı aldım. Şeyin alnına yapıştırdım. Orkların alnına yapıştırdım. Voktavalı ork eti yaptım. Bir ork eti yaptım. Sloppy Joe dükkanı var. Harley git Sloppy Joe dükkanında bekle işte. Sloppy Joe sat gel bana Harley. Ondan sonra Flame, Mehtap, Azula, Felicia, Hörni, Marco Gençi gelin lan buraya. Miles Morales'i bulun getirin bana lan, tamam mı? Ondan sonra tamam mı? Tristan geldi, Simyacı Köprüsü'nün orada şey vardı, Hemzemin geçit var. Hemzemin geçitte kartpostal satan bir çocuk var. Bu çocuk gelmiş benim mataramı çalmış benim. Nereye gitti lan çocuğu görmediniz mi lan? Uyuyordum lan ben. Gel lan buraya, gel lan buraya spa. Ver lan mataramı ver. Bu evde tek başına bu çocuk. Evde tek başına çocuk Kelvin bunun adı. Kelvin gel lan buraya. Oyuncak vereceğim sana. Gel lan buraya. Şeker vereceğim. Şeker verdim. Şeker kamışı verdim. Kelvin geliyor. Evde tek başına. Bu çocuk geliyor. Bayramlarda yanıma geliyor. Elimi öpüyor, buna şeker veriyorum. Beğenmiyor şekeri. Para istiyor benden. Para. Para mara yok lan sana. Arap bataklığının oraya gittim. Spiderman'i görmeye gittim. Basim'le toplantı yaptım. Basim, Peter, Miles toplantı, bürokrasi toplantısı yapıyorum lan. Bakın, hemzemin geçit yaptırdım. Metro yaptırdım. Ondan sonra tunnel bile yaptırdım lan size. Daha ne istiyorsunuz lan siz? He? Ondan sonra tamam mı?
İsraillileri patakladım yine var ya. Bu İsraillileri öyle bir pataklarım ki var ya. İsraillileri öyle bir dövdüm ki 2, 3 tane İsrail askeri yanıma geldi. Abi diyor, iş ver diyor, yemek ver diyorlar bize. Marketime geldiler. Geberin lan, açlıktan geberin lan. Size yemek memek yok lan. İsraillilere yemek memek yok lan. Vermeyin lan bunlara yemek memek. My Mysterium. Validen, kuzeyden sohbetlerde validen görev geldi. Evet valim, dinliyorum evet. Mysterium kulübü mü? Yine mi ya? Tamam ben el atarım, el atarım ben, tamam. Mysterium kulübün içine girdim. Şeyi bulmaya gittim. Mary Jane'i. Mary Jane Mysterium kulübünde tutsak bu Mary Jane. Mysterium'dan kurtar diyor. Mary Jane'i kurtardım. Mary Jane'e en sevdiği şeyi aldım. Dondurma aldım Mary Jane'e. Dondurma aldım. Gel Mary Jane ya. Mysterium kulübünde ne işin var Mary Jane'le? Ondan sonra Pagonda, Borjivalı. Bu Mary Jane Borjiva'da yaşayan bir kadın. Tekneyle şey satıyor bu. Kömür satıyor. Mary Jane kömür satıyor, kömür. Kömürcüyüm ben, Cafer Ağa. Cafer Ağa mahallesinde kömürcüyüm. Mary Jane'den sipariş geldi, tamam. Mary Jane'den kömür istedim. Mary Jane kömür satıyor, kömür getirdi. Kömür getirdi, tamam Mary Jane. Sen bundan sonra benim torna dükkanımda çalışacaksın Mary Jane. Torna dükkanımı aldım. Mary Jane'i CNC torna makinasında çalıştırıyordum. Mary Jane her gün İskender yiyor. İskender'le besliyorum bu Mary Jane'i. Ondan sonra tamam mı? Senior Park. Senior Park'a gittim. Paskalya törenine gittim. Cadılar Bayramı vardı. Cadılar Bayramı'nda bir tane şey var. Görevimiz tehlike var. Tehlike. Atıldım. Yılbaşı kutlayanlar var. Bunlara var ya, yılbaşı kutlayanlara operasyon yaptım. Suikastçı oldum. Suikastçı. Yılbaşı kutlayanları bir tane şey var böyle, top var. Büyük bir gökkuşağı topu var. Topa ateş ettim. Patlamadı top be. Topun içindeki kıvılcımlar bunların götüne girecekti lan yılbaşı kutlayanların. Sözüm ona söz, yılbaşı kutlayacağım. 2024'e beraber gireceğiz lan çocuklar.
Taşa geldi. Taşa diyor ki, Taşa diyor ki bostan korkuluğunu yemişler. Bostan korkuluğu yaptım. Çaycuma'da tarlaya bostan korkuluğu yaptım. Bostan korkuluğunu çalmışlar. Bostan korkuluğuna kaç para verdim lan biliyor musunuz lan siz? Çalanı bul getir taşa. Taşa git bostan korkuluğunu çalanı bul getir taşa. Ondan sonra tam Botafogo Partisi kurdum. Ülkü Ocağı'nda bir gün oturuyordum. Taşa geldi, Mary Jane geldi. Mary Jane'le beraber her akşam Ülkü Ocağı'na gidiyorum. Ülkü Ocağı'nda Aleviler, Maleviler var. Bunlar var öyle bir tartakladım ki var ya. Bunlar var ya. Cemevinde bile gördüm. Mary Jane'i cemevinde gördüm. Ne yapayım dedim. Abi diyor ben de Kur'an kursuna yazıldım diyor. Mary Jane'i Kur'an kursunda gördüm. Aha şurada camide John Cena ile Undertaker'ı gördüm. Namaz kılıyorlar. Her gün geliyorlar. Aha buraya camiye geliyorlar. John Cena ile Undertaker camiye geliyor, namaz kılıyor. Aha burada namaz kılıyorlar. Gidiyorlar ondan sonra, tamam mı? Ondan sonra Connors şeye dönüştü. Bataklık canavarına dönüştü. Connors'ı avlamaya gittim. Saatlerden beri savaştım Connors'la. Saatlerden beri savaştım. Brooklyn'de savaştım. Bunun burnu uzamış bunun. Yalan söylüyor. Burnu uzuyor. Yalan söylüyorsun lan. Benim mataramı sen mi çaldın lan? O çocuk sen miydin lan? Mataramı çalan çocuk sen miydin lan? Söyle bana. Connors. Connors benim mataramı çalmış. Gel lan buraya. Matarayı ver lan, matarayı ver, seni öyle bir döverim ki var ya. Dişlerini sökerim senin ha. Osborne, Scorpion. Kraven'ım ben, Kraven. Kraven'ım. Ondan sonra Mary Jane'e tuzak kurdum. Mayına oturturdum. Mary Jane'i mayına oturturdum. Tombstone görevleri geldi. Tombstone'da artifact avlamaya gittim. Tarihi eserler avlamaya gittim. Amerikan pie pastası bile yaptım. Mary Jane'in doğum günü vardı. Amerikan pie pastasının içine soktum. Kafasını daldırmış böyle pastaya. Beğendim mi diyor. Bu psikopat halimi beğendim mi diyor. Tamam Mary Jane. Bendensin gel. Educate, sana eğitimini ben verdim. Gerilla eğitimi verdim. Mary Jane'e gerilla eğitimi verdim.
Mary Jane'le otobüse bindik bir gün. Yangın, yangın çıktı otobüste. Mary Jane getir bana sledgehammer'ımı, baltamı, balyozumu getir. Balyozla camı kırdım. Mary Jane'i kurtardım. Otobüsün içinde Mary Jane'i osuruk kokusundan kurtardım. Mary Jane'i osuruk kokusundan kurtardım. Ondan sonra Mary Jane'le toplantı yaptım. Bak Mary Jane. Holdingimiz Alagöz. Mary Jane'le Alagöz holdingimiz var. Şeyde, Keşan'da. Keşan'da. Viledor'a bağlı bir semt. Keşan'da. Ondan sonra bununla topuklu ayakkabı tanıtımı yaptım. Mary Jane'le topuklu ayakkabı tanıtımı bile yaptım. Mary Jane'in anası Solucana. Solucana'ymış bunun anası. Anası Solucana. Solucan'ın oğlu var bir de. Ankuş var, Ankuş. Tapuyu mapuyu istiyor bundan. Vermeyeceksin bak. Solucana, Ankuş'a tapuyu vermeyeceksin, bitti. Merhaba diyorum dostlar. Yeni bir video yaptım. Hoş geldiniz lan diyorum. Çaylaklar. Çaylaklar, sizi ben eğitmiyor muyum lan? Educate. Tokatı yapıştırırım size. Bugünkü konumuz Örümcek Adam. Spider-Man Part 2. Spider-Man Part 2. Tristan, toparlanın lan. Kraven, Tristan, Felicia, Felicia, Frame, Mehtap, Azula, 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 Osborn, Osborn, Peter, MJ, MJ, Mary Jane, Mary Jane, Conan, Conan, Mary Jane, Genki, Marco, Genki, Marco. Ondan sonra Tristan, Tristan, Mary Jane, ondan sonra Connors, Connors, ondan Tasha, Tasha, Vulture, Vulture'lar, siz de toparlanın. Simbiyot avlamaya gideceğiz çocuklar. Hazırlayın bavullarınızı falan, hazırlayın. Şeye gideceğiz, Sardunya. Sardunya'ya gideceğiz oğlum, tatil yapmaya gitmiyoruz lan. Simbiyot avlamaya gideceğiz. Çemişgeze, Çemişgeze gideceğiz. Kabarduş dağlarının orada gördüm. Mary Jane'i, Mary Jane'i Kabarduş dağlarının orada gördüm. Ne yapıyorsun dedim. İzci oldum dedi. Ben dedi izci oldum dedi. Dawson Caddesi'nde yürüyordum bir gün. Çaylaklar toparlanmışlar. Biyokrasi toplantısı yaptım. Miting, miting yaptım. Ülkü hocama bile götürdüm. Genki. Genki ile şeye Chameleon. Chameleon diye bir kız varmış. Bunun babası var, Martin Lee. Martin Lee diye bir adam var. Bunun babası. Bu kız Konuşma bozukluğu var bunda, kızda. Tamam, ben öğreteceğim. Benim fizyoterapi kursuma gelsin. Kızın fizyoterapi kursuma gelsin. Ben ona eğitim vereceğim. Tamam. Tristan, Drummer ve Jammer. Jammer satmaya gittim. Abant'a gittim. Abant'a, Harlem'e gittim, Harlem'e. Harlem'de simbiyotlar dolaşıyor etrafta. Toparlayın lan şu simbiyotları, getirin lan bana. Gelin lan buraya. Ne dolaşıyorsunuz lan buralarda? Haracı ben keserim buranın ha. Harlem'in haracını kesmeye gittim. Genki, Marco, Felicia, Mary Jane, Mary Jane. Ondan sonra Mary Jane Harlem'e götürdüm. Harlem'de Laysara. Laysara'da ev verdim Mary Jane'e. Talmberg. Talmberg'de de polisaj dükkanında çalışıyor Mary Jane. Mary Jane'e library açtım. Library kiraladım. Mary Jane'e library, kütüphane açtım. Açtım. Ondan sonra Çavuşbaşı Hamas. Hamas'a gittim. Toparlanın lan. İsrailler sizi var ya öyle bir döverim ki var ya. İsraillileri var ya öyle bir döverim ki var ya. Ondan sonra tamam mı? Central Park, Harlem. Ondan sonra Times meydanına gittim. Times meydanına gittim. Mary Jane'in doğum günü. Akü verdim. Mary Jane'e akü hediye ettim. Akü verdim, bazlama. Bazlama şeyi verdim, borusu verdim. Boru verdim. Barfix çekme boru hattı. Barfix çekme boru hattı makinası aldım Mary Jane'e. Ondan sonra accelerator kuşağına soktum. Mary Jane'e accelerator eğitimi verdim. Mary Jane'e accelerator eğitimi verdim. Accelerator mahallesinde gördüm Mary Jane'i. Mary Jane ayakkabısı patlamış bunun Mary Jane'in. Terziye gittim, terziye gittim. Mary Jane'in ayakkabısını yaptırmaya gittim. Çaycuma'ya bile götürdüm. Mary Jane'i fusti toplamaya gittim. Mary Jane'le fusti toplamaya gittim. Mary Jane'in anası Solucana. Solucana bir gün fizyoterapi kursuma geldi. Mary Jane'le beraber, tamam. Solucana'da böbrek taşı varmış. Çıkartacağım, tamam. Çörek otu. Çörek otu nane çomak böceği ye. Nane çomak avlayın lan. Genki Marco. Marco Genki. Hani Craven geldi.
Kraven da Mary Jane'in babası. Kraven'la savaştım. Hendek savaşında savaştım. Kraven'la Hendek savaşında savaştım. Adaptör bağladım buna. Bu şarjlı bir adam, robot. Robot bu. Kraven robotun teki, robot. Buna şarj cihazı almaya gittim. Düsseldorf'a. Şarj cihazı almaya gittim buna. Sardunya'ya götürdüm. Mary Jane'i Sardunya'ya tatil yapmaya götürdüm. Mary Jane'i Pamukkale'ye bile götürdüm. Pamukkale'de yapışmış bu. Pamukkale sıcak suların içine soktum. Bunlar bak şifalı su. Mary Jane şifalı su. Bak şeyin ağrıyormuş. Apandis olmuşsun. Apandis ameliyatlı yerlerin ağrıyor. Ondan sonra tamam Perhaps'ın. Tristan, Mary Jane'in şeyi görümcesi Tristan. Mary Jane'in görümcesiyle görüştüm. Tristan'la görüştüm. Tristan diyor ki bana diyor bu kalemon. Bu kalemon. Chameleon, Chameleon. Tristan'a bu kalemon aldım. Doğum günü vardı. Chameleon avına çıktım. Ondan sonra şeyde Guest Town'da bu kalemon ondan sonra Chameleon avına çıktım. Chameleon avladım. Tristan'a şeye verdim. Ondan sonra Mary Jane'e bu kalemon aldım. Mary Jane'in doğum günü vardı. Happy birthday Mary Jane. Happy birthday. Vulture avına çıktım. Vulture avına çıktım. Jotunheim'a gittim. Jotunheim'a gittim. Ondan sonra bodyguardlar vardı. Onları tartakladım. Bartender'la görüştüm. Ondan sonra Mysterium görevine bile çıktım. Validen bana görev geldi. Evet. Mysterium görevimi tamam. Üstlenirim ben, üstlenirim tamam. Görev aldım. Mysterium barın içine girdim. Mysterium barlarının içine girdim. Lizzie's Bar diye bir yere girdim. Mysterium orada şey Jammer topla diyor. Jammer, Drummer ve Jammer topla. Jammer'ları topladım. Oslo'ya, Serik Belediyesi'nde Lehman'ı, Lehman benim Serik Belediye Spor Kulübümde oynuyor. Lehman, Lehman gel buraya. Lehman, fizyoterapi kursumda ben sana öğretmedim mi? Ardışık sayıları, asal sayıları öğrettim sana. Bunları çöz gel. Ölü kökler topla git. Ondan sonra boxer satmaya git hadi. Lehman, boxer satmaya git. Boxerlarımı toparla gel. Lehman. Ondan sonra tamam mı? Ondan sonra kristal avına çıktım. Kum adamı bile gördüm. Spiderman'de kum adamı Lehman'la beraber kum adamı tartakladım. Kum adamdan şey çıktı. Kitap. Kum adamın kütüphanesine girdim. Mary Jane'le kütüphanede çalıştık. Mary Jane Dawson Caddesi'nde bir gün Dawson Caddesi'nde Mary Jane'le yürüyordum kokarca. Kokarcalar, kokarca gördük kokarca. Mary Jane'le kokarca gördük. Sana bir kokarca avlayacağım Mary Jane. Avladım kokarca, yedirdim, bitti.